Aslan Burcu genel özellikleri. Zodyak'ın on iki burcundan beşincisi olan Aslan Burcu'nun döngüsü her yılın yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos tarihleri arasında gerçekleşir. Yıldız haritanızda Aslan Burcu gezegen yerleşimine sahip olmasanız da yıl boyunca çeşitli gezegenler Aslan Burcu'nu ziyaret ederek ateş enerjisini uyandırdığı için bu enerjiyi anlamak önemlidir. Aslan Burcu'nun sembolü aslan, elementi ateş, niteliği sabit. Yönetici gezegeni Güneş, rengi altın sarısı, sarı ve turuncudur. Günü pazar, uğurlu sayıları bir ve üçtür. Uğurlu taşları akik, kehribar, oniks, topaz taşı, kaplan gözü taşı. Vücutta temsil ettiği yer kalp, üst sırt, omurga. Olumlu özellikleri cesur, kibar, cömert, sadık, koruyucu, dobra ve eğlencelidir. Olumsuz özellikleri ise küstah, müsrif, özensiz, taş kalpli, kıskanç ve saldırganlıktır. En sevdiği şeyler kameralar, şarkı söylemek, yakınlık kurmak, iltifat, güzel kıyafetler, tiyatro, pahalı şeyler ve tatillerdir. Nefret ettiği şeyler görmezden gelinmek, yavan yemekler, yalnız kalmak, vedalar, kral kraliçe muamelesi görememek, gizli tutkuları ise dünyayı yönetmek. Güçlü yanları ise yaratıcı, tutkulu, cömert, cana yakın, neşeli ve esprili olmalarıdır. Zayıf yanları ise küstah, inatçı, ben merkezci, tembel ve katı olmalarıdır. Aslan Burcu'nun kişisel özellikleri. Burçlar üç farklı niteliğe göre gruplanır. Kardinal yani öncü burçlar, değişken ve sabit burçlar. Aslan Burcu dört sabit burçtan biridir. Diğer dört sabit burç ise Boğa, Akrep ve Kova'dır. Bu burçlar her mevsimin ortasına denk gelir. Bunlar dengeleyici burçlardır. Kendilerine bir amaç belirler ve sonra da inşa etmeye başlarlar. Öncü burçların öne attığı heyecanlı fikirleri alır, bunları somut bir şeye dönüştürürler. Aslan Burcu ateş elementiyle yönetilen üç burçtan biridir. Diğer ikisi Koç ve Yay'dır. Zodyak'ın ikinci ateş burcu olan Aslan Burcu için Aslan Burcu'nun sıcaklığı bir kıvılcımı herkesin hissettiği büyük bir yangına dönüştürür. Pek çok Aslan Burcu doğuştan sanatçı ve liderdir. Aslan Burcu gezegen döngüsünün etkisi altındayken hepimiz sahne ışıklarını üzerimize çekme arzusuyla yanıp tutuşuruz. Aynı zamanda insanların damarına basan, fazla talepkar, patronluk taslayarak insanları çıldırtan kişilere dönüşebiliriz.
Ateş elementine bağlı olan Aslan burcu cana yakın ve hayat doludur. Her zaman gülmeye ve güzel zaman geçirmeye çalışır. En zor problemleri bile çözebilecek bir zekaya sahip olabilen Aslan burcu pek çok karmaşık durumun çözümünde kolaylıkla inisiyatif alır. Evrenimizin merkezinde duran güneş tarafından yönetilen aslanlar öz farkındalık arayışı içindedirler ve egoları sürekli olarak büyür. Güneş de egoyu ve maskülen enerjiyi temsil etmektedir. Arzularının ve kişiliklerinin farkında oldukları için ihtiyaç duydukları her şeyi kolayca isteyebilirler. Ama bir o kadar da kolayca da başkalarının insan, başka insanların ihtiyaçlarını görmezden gelebilirler. Bir aslan burcu kazanımlarına ve diğer insanların bu kazanımları nasıl gördüğüne çok kafayı takarsa kolay lokma haline gelir, çabucak alaşağı edilebilir. Aslan enerjisi doğal olarak dışa vurumcu ve şaşalıdır. Bizi en çok istediğimiz projelerimiz ve sevdiklerimiz konusunda koruyucu kılarlar. Yüreğimiz tarafından yönetilmemizi sağlar. Aslan burcu gezegen geçişi sırasında arzularımız şaşasına teslim olur, dışa vurumcu hale gelebiliriz. Aslan enerjisi etrafımızdaki insanları hor görmemize, bir gruptaki her bireyin değerli olduğunu unutmamıza sebep olabilir. Yine de aslan sezgilerini güçlü bir liderliğe sevk edebilir ve herkesin gün ışığından nasiplenmesine izin verebilir. Doğru kullanıldığında aslan enerjisi diğer insanları uyandırır, canlandırır ve güçlendirir. Peki Aslan burcu kadını ve aşk. Ateş elementine bağlı olan Aslan burcu kadını tutkulu ve cana yakındır. Duygularını kolaylıkla ve açık bir biçimde gösterir. Aşık oldukları zaman sevdikleri kişiye karşı eğlenceli, sadık ve oldukça cömert olurlar. Avının peşinde bir aslan kadını dişli biridir. Avıyla arasına giren herhangi bir şeyi ortadan kaldırmasını iyi bilir. Aslan burcu kadını ve cinsellik. Aslan kadınları romansın dilini çok iyi bildikleri için cinsellikleri oldukça içgüdüsel olabilir. Fiziksel dünyaya sıkı sıkı tutunan aslan kadınlarının bedenleri ve cinsellikleri özgüvenli ve güçlüdür. Hiçbir zaman isteklerinden, zevklerinden ve seksten utanmadıkları için aşırı iffetli olmaktan haz etmezler. İnsan vücudundan bu vücutta yapılabilecek eğlenceli, tuhaf ve harika şeylerden utanıyorsanız bu vahşi kedi size günün sonunda hepimizin sadece birer hayvan olduğunu hatırlatmanın dahiyane bir yolunu bulacaktır. Aslan burcu kadını ve ilişkiler.
Hemen hemen tüm ilişkilerinde lider rolünü üstlenirler. Bağımsızlık ve inisiyatif alma ihtiyaçlarını sıkı sıkıya tutunurlar. Bu durum partnerlerini zaman zaman yorabilir. Bilhassa Aslan burcu kadının kendi isteklerini dayatıp burunlarını sokmamaları gereken işlere burunlarını sokmaya başladıkları zaman can sıkıcıdır. Aslan kadının öz farkındalığı yüksek, makul ve onun kadar zeki biriyle birlikte olması gerekmektedir. Ayrıca bu kişinin kendilerini ifade etme ve kendileri için savaşma gücü de yüksek olmalıdır. Yoksa aslanın güneşi onları kavurabilir. Aslan burcu kadının sevdiği ve sevmediği şeyler. Parlak koyu renkler, güçlü saçlar, stiletto ayakkabılar. Çoğu aslan kadını gücüne vurgu yapan bu tarz şeylerle dikkatleri üzerine çekmeyi sever. Hepsi bu kadar iddialı olmasa da çok konuşulacak türden sıra dışı şeyler giymeyi severler. Aslan kadını hakimiyet alanı olan evinin her santimetre karesini dekore etmeye bayılır. Yaşadığı yerde sadece bir süreliğine de kalsa bunun için zaman harcamayı sever. Peki Aslan burcu kadınla ne hediye alınır? Aslan kadını lükse düşkündür. Parlak renkli mücevherleri, gösterişli giysileri sever. Ne kadar çok mücevheri varsa o kadar iyidir. İster yapay elmas olsun, ister Swarovski kristali. Her ne kadar gerçek taşları daha çok sevse de tasarımı özgün ve şatafatlı olan her şeyi sevecektir. Peki Aslan burcu erkeği ve aşk. Aslan erkeği romantik ilişkilerinde kral muamelesi görmek ister. Bu onun narsist olduğu değil, öz saygısı yüksek bir insan olduğu anlamına gelir. Onunla yapacağınız planlar her zaman büyük ve heyecanlı olacaktır. Aslan erkeği aşık olduğunda çokça hediye verir ve bu hediyelerin çoğu pahalı şeylerdir. Onunla birlikte olmak isteyen herhangi biri kraliyet ailesine girmeyi hak ettiğini kanıtlamalıdır. Aslan erkeği iltifat almayı da sever. Her ne kadar özgüvenli görünseler de sevdiklerinin yanındayken güvende hissedebilmek için övülme ihtiyacı duyar. Aslan erkeği ve cinsellik. Aslan erkekleri sevginin sıcaklığını, yoğun bir ilişkinin ateşini hissetmek isteyen tutkulu ve eğlenceli sevgililerdir. Aslan erkeklerine göre seks son derece önemlidir ve kendilerini dokunarak ifade ederler. Herkesin içinde sevgisini göstermesine de hazırlıklı olun. Çünkü aslan erkeği sadece ellerinizi tutmakla yetinmeyecektir. Aslan burcu erkeği ve ilişkiler. Bir aslan erkeğini çileden çıkarmanın birinci yolu onu görmezden gelmektir. Süslü sözler sarf ederek etkileyiciliğini arttırmaya çalışır ama bu da en fazla beş dakika sürer. Kısa süre sonra ölü taklidi yapan fareyle oynamaktan sıkılan kedi gibi ilgisini kaybedecektir. Bu büyük kediyi kendinize çekmek istiyorsanız onun mükemmelliğine hayran olduğunuzu gösterin ve bol bol iltifat edin. Aslan burcu erkeğinin sevdiği ve sevmediği şeyler.
Aslan erkeği bulunduğu her yerde ilgi odağı olmayı sever. Enerjik, neşeli ve biraz çocuksu olan aslan erkekleri hayatta olduklarını hissetmeyi severler ve coşkularını birlikte zaman geçirdikleri insanlarla paylaşmanın bir yolunu bulurlar. Canlı ve büyüleyici kişilikleri son derece çekicidir. Peki aslan erkeğine ne hediye alınır? Epey gurme olan aslan erkekleri yemek pişirmeyi sevmeseler de iyi yemek yemeyi severler. Pek çok kişi tarafından beğenilen güzel bir restoranda iyi bir akşam yemeği güzel bir seçenek olabilir. Tabii daha önce binlerce kez gitmediği bir yerse. Aslan erkekleri sıra dışı olmayı tercih ettikleri için dünya mutfağından farklı yemekler yapan bir restorana götürebilirsiniz. Aslan erkekleri gösterişçi ve kurumludurlar. Dışarıdan nasıl göründüklerine önem verirler. Bu yüzden saç bakım ürünleri, tıraş ürünleri de güzel bir seçenektir. Peki aslanların burçlarla uyumuna bakalım. Yay, aslan uyumu. Her ikisi de dinç, coşkulu ve eğlence düşkünü burçlardır. Macerayı ve özgürlüğü severler. Hayat doldururlar. Birbirlerinin çıtasını yeni bir düzeye çıkarırlar. İkisinin de cinsel gücü yüksektir. Seksi birbirleriyle bağ kurmanın ve vakit geçirmenin bir yolu olarak görürler. Hayatın pek çok önemli meselesinde uzlaşırlar. Koç aslan uyumu. Koç burcuyla Aslan burcunun mizaçları birbirine çok benzer. Her ikisi de tutkulu, enerjik ve biraz bencildir. Ama birbirlerine saygı duymaya özen gösterdikleri müddetçe güzel bir ilişki yaşarlar. Her ikisi de cinselliği sevdiği için cinsel hayatları ilişkilerinde aralarındaki bağları güçlendiren bir role sahip olacaktır. İkizler aslan uyumu. Her ikisi de hayata coşku ve belli bir zevkle yaklaşır. Her ne kadar farklı noktalarda dursalar da ikizler aklıyla, aslan yüreğiyle hareket eder. Aslanın doğal sıcaklığı ikizlerin alaycılığını dengelerken, ikizlerin eğlenceye düşkünlüğü aslanın doğal neşesini cezbeder. Birlikte oldukları her an harika zaman geçirirler. Peki Aslan burcunun anlaşamadığı burçlar? Oğlak, aslan uyumu. Oğlak ve aslan kadar birbirine zıt olan pek az burç vardır. Farklı dillerden konuşurlar ve çok az konuşurlar ve çok az konuda da anlaşırlar. Oğlağın hayal gücü eksikliği tutkulu, sanatçı ruhlu aslanı hayal kırıklığına uğratırken aslanın itkiselliği muhafazakar oğlağı irrite eder. Söz konusu cinsellik olduğunda da yine zıt noktalarda oldukları için uyum sağlayamazlar. Boğa aslan uyumu.
Bu iki burç para mevzularında pek çok sorun yaşar. Boğa burcu tutumluluğu, geleceğe hazırlık yapmayı severken Aslan burcu şimdi de yaşayıp para harcamayı tercih eder. Ayrıca sevgilerini gösterme biçimleri de birbirlerinden farklıdır. Boğa burcu bencil, Aslan burcunun veremeyeceği bir teslimiyet beklerken Aslan burcu da ihtiyaç duyduğu hayranlığı Boğa burcundan göremez. Akrep Aslan uyumu. Her ikisi de son derece güçlü kişiliklere sahiptir ama o kadar farklıdırlar ki birlikte olmayı beceremezler. Aslan, akrebin duygusal yoğunluğunu ve kıskançlık krizlerini dayanılmaz bulurken akrep de aslanın uçarılığından hoşlanmayacaktır. Her ne kadar ikisi de anlaşmaya açık olduklarında birliktelikleri devam edebilse de ortak noktayı bulabilmeleri epey zordur. Peki belirsizle, belirsizlere bakarsak. Aslan aslan uyumu. İki aslan pek çok açıdan şahane olabilir. Övgü ve hayranlık hususunda almak kadar vermeyi de öğrenebilirlerse oldukça eğlenceli ve sevgi dolu bir birliktelik olabilir. Cinsel açıdan da son derece uyumlu bir birliktelik olacaktır. Lakin hep banacı tutumlarının ilişkiyi ele geçirmesine müsaade ederlerse ilişkileri fırtınalı ve kavgalı bir güç mücadelesine dönüşebilir. Kova aslan uyumu. Her ikisinin de büyük hayalleri vardır ve hayattan büyük şeyler beklerler. Bununla birlikte meselelere yaklaşımları epey farklıdır. İçten insancıl kova, aslanın ben merkezci tavırlarından hoşlanmayacaktır. İlgi odağı olmayı seven aslan da kovanın zaman zaman uzaklaşma eğilimini sevmeyecektir. Yine de geçinmeye meyillilerse farklılıklarının işe yaramasını da sağlayabilirler. Peki Aslan burcuna uygun meslekler nelerdir? Aslanlar son derece enerjiktir ve çoğu zaman meşgul insanlardır. İstekli, yaratıcı ve iyimser insanlar olan aslanlar işlerine bağlandıkları zaman her şeyi yaparlar. Onlar için en uygun seçenek kendi kendilerinin patronu olmaktır. Aslanlar profesyonel sporcu, model, mimar, otel yöneticisi, politikacı, animatör, rehber, reklamcı, oyuncu, borsacı, halkla ilişkiler uzmanı, organizatör, cerrah, yönetmen olabilirler. Evet, Aslan Burcu'nun genel özellikleri şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.